Sayının onluğu yok.
Altı
Sayının iki birliği var. Sayının okunuşu iki ifadesiyle bitecek.
altı yüz iki. Altı yüz iki.
Sayıyı okuyalım. altı yüz iki.
Üçüncü sayıyı inceleyelim. Sekiz yüzlüğü var. Sayının okunuşu sekiz yüz ifadesiyle başlayacak.
Sekiz yüz elli.
Sayının beş onluğu var. Beş onluk ellidir. Sayının birliği yok. Sayının okunuşu elli ifadesiyle bitecek. Sayıyı okuyalım. sekiz yüz elli.
Okunuşları verilen üç basamaklı doğal sayıları rakamlarla yazalım. İlk sayıyı inceleyelim. yüz kelimesinden önce dokuz ifadesi var. Bu sayıda dokuz yüzlük vardır. dokuzu yazalım. kırk ifadesi sayıdaki onlukları belirtiyor. kırk, dört onluktur. dokuzun sağına dördü yazalım.
Su içeceğim.
altı ifadesi sayıdaki birlikleri belirtiyor. altı, altı birliktir. dördün